Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sabun doğrayacağız ve sabun doğrayarak rahatlayacağız. Öncelikle sabun doğrarken tam olarak nelere dikkat etmeliyiz? Bunları irdeleyeceğiz, bakacağız. Arkadaşlar bir söylenti var. İşte YouTube'dan kazandığı paralarla işte kendine bir şeyler alıyormuş diyorlar. Hayır arkadaşlar, ben YouTube'dan kazandığım paralarla gördüğünüz gibi yine YouTube'a harcıyorum. İşte bu videoda da yine sizin için sabun doğrama videosu, bir rahatlama videosu çekeceğiz. Bu sabunlara verdim YouTube'dan kazandığım tüm paraları gördüğünüz gibi. O yüzden bu tip dedikodular beni yıpratıyor. Gerçekten benim sosyal çevremi, ailemi de yıpratıyor. Gerçekten moralimiz bozuldu böyle söylentilerden dolayı. O yüzden arkadaşlar lütfen iftira atmayın bana. Evet, öncelikle sabunlarımız bu şekilde. Bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Bir örnek olarak bir tanesini çıkarttım. Şimdi sabun nasıl doğranmaz? Önce onu göstereceğim. Şimdi bu sabun falçatayla genelde doğrayıp daha rahatlanıyor. Mesela ben bunu böyle doğruyorum. Evet. Biraz sabun katı olduğu için sıvı sabunla da olmaz bu. Zor oluyor. Şimdi şu bir sabun doğrama değil arkadaşlar. Yani çok sık görüyorum. Şuna sabun doğrama diyorlar. Bu sabun doğrama değildir arkadaşlar. Sabun böyle doğranmaz. Ben bu videoda yani neyin nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim size zaten. Yani şu tip bir doğrama görürseniz inanmayın. İkinci olarak yine bunun üzerinde göstereyim. Şu da bir sabun doğrama değildir arkadaşlar. Mesela adam geliyor. Böyle alıyor. Şöyle yakından göstereyim. Bakın arkadaşlar. Yani estetik yok. Bakın ben bunları doğradım ama neden doğradım? Bir rahatlatma durumu yok. Öncelikle size sabunları tanıtayım. Sonrasında yakın çekimde bunları teker teker doğrayacağız. Evet, bu ısırgan otlu bir sabun. Bunu doğrayacağız. Sonrasında okyanus esintili bir sabunumuz daha var. Az önce testte gösterdiğim. Bunu doğrayacağız. Arkasından yine şöyle bir sabunumuz var. Paketinde geliyor bu.
Evet arkadaşlar, bakın şeffaf biraz. Sonrasında bunu doğrayacağız. Sonra sıradan sabunlardan, her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz tarzda olan eski tip sabunlardan bunu doğrayacağız. Zeytinyağlı defne sabunu var. Şöyle bir şey. Bunu doğrayacağız. Bunu doğrayacağız. Evet. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, yakın çekim doğramaya başlamadan önce size bazı ufak trikler vereceğim. Mesela bu sabunu az önce, ya da şunu göstereyim. Mesela bu sabunu şöyle küçük küçük derinlikler açarsak, evet, gördüğünüz gibi ben buna küçük küçük derinlikler açtım. Sonrasında aynı derinlikleri bir de dikine açacağım. Evet, gördüğünüz gibi burada küçük küçük küpler oluştu. Şimdi ben bunu yüzeyini alırsam ne olacak? Küçük küçük küpler dağılacak ortalığa ve rahatlatıcı bir görüntü elde edeceğim. Evet, başlıyorum. Evet. Bakın arkadaşlar, nasıl bir rahatlık geliyor. İyi geliyor yani. Çok iyi, güzel hissediyorum şu anda mesela. Bakın. Güzel oldu bence çok. Küp küp her taraf. Sabunlar. Bakın. Yani bu sadece ufak bir sabun arkadaşlar. Bunu daha büyük bir sabunla yaparsanız rahatlamanız daha ciddi bir boyutta olacaktır. Evet. Doğrayayım. Bakın. Evet. Şimdi geldik defne sabununa. Defne sabunumuzu doğrayacağız. Şöyle şuradan.
Evet, şimdi şeffaf sabunumuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şeffaf sabunumuzu küp küp doğrarken bakalım neler olacak. Bakın sanki bir petekmiş gibi. Arı peteği gibi dağılıyor. Evet, aynı şekilde yeşil sabunu da deneyelim. Evet arkadaşlar, umarım ben bunu yaparken siz de mutlu oluyorsunuzdur. Şimdi bu ne sabunuydu? Bu da ısırgan otu sabunu arkadaşlar. Şimdi hep beraber onu izleyelim. Evet, bu da gayet güzel. Ama benim en çok hoşuma giden şu şeffaf sabunlardı. Yani tabi böyle doğramıyoruz arkadaşlar. Bu yanlış bir yöntem. Biraz daha doğramak istiyorum bunu. Hatta ne şekil yapabilirim? Bilemiyorum. Şöyle bir arkadaşlar, gördüğünüz gibi Bu şekilde sabunlarımızı doğradık arkadaşlar. Şu an kendimi daha iyi hissettiğim için çok mutluyum. Yani ben insanların rahatsız olduğunu, yani bir şeylerden rahatsız olmasını anlayamıyorum arkadaşlar. Yani ya şu sadece bir sabun ya. Sadece bir sabun arkadaşlar. Ki ben size çok basit bir sabun gösterdim. Bunun renklileri var, biçimli şekillileri var. Kendinden oyulmuş, doğramaya müsait olanları var. Yani ben size çok basit bir sabun gösterdim ya. Şunu gösterdim ben size yani. Yani gerçekten bu kadar zor değil arkadaşlar. Yani neyse, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.